Herkese esenlikler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aslında bu konuda hem sosyolojik hem siyasi hem de psikolojik bir vaka diyebilirim bu konu için. Yani birçok konuda alıp incelenmesi gereken bir konudur. Yani Tuba Torun gibi birisinin Ateizm Derneği bile bile, yani çıktığı derneği yönetenin, yöneticinin, yönetmenin kim olduğunu bile bile çıkmış olması. Çünkü yani bence sözde kadın hakları savunuculuğu yapan Cumhuriyet Halk Partisi Yüksek Disiplin Kurulu üyesi Tuba Torun tek kelimeyle bile bile bir tecavüzcünün yayına çıkmaktadır. Bu apayrı bir vaka ya. Bu incelenmesi gereken bir vaka. Sosyolojik olarak da incelenmesi gereken bir vaka. Psikolojik olarak da incelenmesi gereken bir vaka. Siyasi olarak da incelenmesi gereken bir vaka. Çünkü altında ne olduğunu bilemiyorum. Yani Tuba Torun psikolojik olarak buraya niye çıkıyor? Yani çünkü bile bile ya bir tecavüzcünün yönettiği yayına niye çıkarsın ya? Ya biliyorsun ki o kameraya, o yayına başlayacağın zaman seni karşılayacak olan adam, seni karşılayacak olan kişi adi bir suçlu ve Kanada'ya gitmiş birisi ve bu 16 yaşında bir kıza tecavüz etmiş. Üstüne üstlük 6 tane kadına zorla satmış birisi ve bunu biliyorsun. Bu apayrı bir vaka bu vaka. Bu her açıdan, birçok açıdan değerlendirilmesi gereken bir vaka. Yani insan söyleyecek kelime bulamıyor. Ya üstelik bak Onur'u, yani EOÇ'yi tanıyor. Daha önce beraber çalışmışlar. Hatta bizim Ateizm Derneği'nde bir yayınımız var. Bulabilirsiniz onu Ateizm Derneği'nin videolarından. Ben sunuculuğunu da ben yapmıştım. Yönetmen olan da EOÇ'ydi. Bunu da biliyor. Daha önce çıktı. Daha önce <laughs> neyse şimdi oraya geleceğim zaten de. Ya bile bile yapmak bilmiyorum. Yani sonra da çıkıp kendilerini kadın hakları savunucusu kılığına sokmaları da apayrı bir vaka. Yani birileri kandırmaya çalışıyorlar diye düşünüyorum ben. Ben Tuba Torun gibileri Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy devşirmek için birileri kandırıyor. Amaç oy devşirmek. Yani kadın hakları savunucusu, insan hakları savunucusu olarak göster kendini. Ondan sonra iş ateist birine gelince bak kendisine daha önce hem ben ilettim hem de Efe Aydal iletti. Ya şimdi tabii burada bir özel konuşmalar olduğu için bunları yayınlayamıyorum. Yani çok istiyorsa kendisi yayınlasın, ben izin veririm. Yayınlasın da ne olduğunu görsünler. Ama kendi söylediklerimi iletebilirim. Çünkü onlar benim kendi sözlerim. Yani istersen konuyu biraz da kronolojik olarak anlatayım. Çünkü bazıları anlamayacaklar. Ya da belki bu videoyu ilk izleyenler bu konunun ne olduğunu bile bilmiyor olabilirler. O yüzden kronolojik olarak anlatacağım. Bildiğiniz üzere ben Şubat ayının sonlarında EOÇ hakkında iddialar için elimde bir hüküm olmadığından dolayı suçsuz olduğuna inansam da istifa etmesi gerekiyor dedim. Şubat ayının 26'sıydı. Çok net hatırladığım o video duruyor hala. 26 Şubat tarihinde dedim ki kardeşim ben EOÇ'nin suçsuz olduğuna inanıyorum ama bence istifa etmelidir dedim. Ya çok zor bir şey dedi ya istifa. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil mi disiplin kurulu. Deniz Baykal kaset yüzünden istifa etti lan.
<laughs> Yani o EOÇ'nin Ateizm Derneği'nin istifa etmesi mi çok zor bir şeydi? Evet, zor bir şey. Çünkü hayat memat meselesi. Deniz Baykal'ın Cumhuriyet Halk Partisi elde edeceği gelirden, getiriden, hem maddi hem manevi getiriden çok daha fazlasını EOÇ Ateizm Derneği'nden elde ediyor. Bunu belgesellerimize anlattık. Oradaki ilticasına aman bir şey olur diye beni tehdit ettiğini size söyledim. Ve onun yazışmasını da gösterdim. EOÇ gitsin beni mahkemeye versin yazışmamı göster diye. Ancak bu EOÇ belgeselde gösterdiğim gibi ben ona beraat belgeleri istedim. Bana beraat belgeleri göndermedi. Niye? Çünkü beraat etme. Yalan söylüyor. Herkese yalan söylüyor. Bundan sonra hem ben hem Efe Aydal hem de birçok gönüllü kişi oturup bu adamın gerçek kimliğini çıkartmak için birçok çalışmalar yaptık. Ben işte gittim işte NK'nın babasıyla, resmi olarak babasıyla görüştüm. Mahkeme belgelerine ulaştık. Delillere, kanıtlara vesaire ulaştık. Artık inanıp inanmamaktan mesele çıktı zaten. Artık yani ben diyorum yani suçlu olduğuna inanmasam da istifa etmesi istiyorum diye. Artık iş inanıp inanmamaktan çıktı. İş artık baktık, burada bir yargı kararı var. Artık bu inanıp inanmamak meselesi değil. Burada bir yargı kararı var ve artık durum hukuka, Türkiye Cumhuriyeti Devleti hukukuna saygı göstermek veya göstermemektir. İşte Tuba Torun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hukukuna saygı göstermeyen birisi. Bunu ispatlayabilirim. Yani çok işte yazışmalarda ispatlayabilirim. Bilmiyorum. Yani. Duruyor orada. Ben buradan onu söyleyemiyorum ama o ne dediğini biliyor. Çünkü bakın, yargılaması yapılmış. Kanıtlar, deliller ışığında Türkiye Cumhuriyeti yargısı EOÇ'nin suçlarını sabit olarak görmüş ve ona ceza vermiş. Hem de bir kere değil, defalarca. Üstelik farklı farklı suçlardan, sadece tecavüzden bile değil. Yani GBT şeyini yayınlasın. Adliye sicil kaydını yayınlasın EOÇ. Bak bakayım neler çıkacak. Yani bakalım, yani çok merak ediyorum adliye sicil kaydında neler var. Bakın burada bahsettiğimiz düşünce suçu değil. Burada bahsettiğimiz hatta bir ne bileyim hani devletin yargılamasında hani vicdanen, toplumsal vicdan açısından sorun teşkil edebilecek yüz kızartıcı olmayan bir durum değil. Yani nefsi müdafaa, adam öldürme vesaire gibi bir durum bile değil. Burada bahsettiğimiz şeyi şimdi okuyacağım. Tuba Torun bu maddelerin ne demek olduğunu kendisi çok iyi biliyor bir avukat olarak. Bakın verilen ceza maddeleri aynen şöyle. Birincisi Türkiye Cumhuriyeti Ceza Kanunu'nun 416. maddesi. Yani 15 yaşını geçmiş kimseye cebir ve şiddet uygulayarak tecavüz etmek ya. Bahsettiğimiz adam bu ya. Ya yuh. Bahsettiğimiz adam bu kardeşim. Çıktığın yani nasıl suratına bakıyorsunuz? Nasıl mideniz bulanmıyor? Ben hiç anlamıyorum artık. Ben artık anlayamıyorum yani. EOÇ'nin suratına bakarak nasıl midenizin bulanmadığını ben anlayamıyorum. Ya bakıp aklına gelmiyor kardeşim, bu adam evine 16 yaşında bir kızı çağırmış. Onun üstüne zorla suratını kapatmış, yastıkla kapatmış, tecavüz etmiş ya. Bunu düşünmüyor musun? Düşünmüyorlar. Umurlarında değil. Düşünse midesi bulanır.
Düşünmüyorlar. Bakın bir diğer suç. Türk Ceza Kanunu 227. Yani bir kişinin çaresizliğinden yararlanarak veya hileyle fuhuş yaptırmak. Ya 6 tane kızı eve kapatmışlar. Kız abisine SMS mesajı göndermeseymiş o kızları zorla satıyorlarmış ya. Ulan buna mı aklınıza gelmiyor? Fuhuş diyorum ya, fuhuş fuhuş. Ulan sanki anasını satayım. Yani ne bileyim işte adam 2 tane tweet attı diye yargılanırsa diyorum. Ya da ne bileyim işte Gezi Parkı direnişinden bahsediyormuşum gibi söylüyorlar. Yani siyasi bir suçtan bahsediyormuşum gibi söylüyorlar. Yani herkes siyasi düşüncesi farklıdır. Doğrudur yanlıştır diye söylemiyorum. Ama suç, adi bir suç, yüz kızartıcı, mide bulandırıcı bir şeyden bahsediyoruz ya. Bunları bak, bu söylediklerimi maddeleriyle beraber anlatmamın tek sebebi arkadaşlar, avukat olan Tuba Torun'un bunları biliyor olması, bile bile çıkıyor olması. Bakın bir insan bilmiyor. Karşındaki kim olduğunu bilmiyorsundur. Karşıdaki dünyanın en adi pisliği de olsa bilmediğin için o sana farklı bir şey gelmez. Eğer sana bir pislik yapmıyorsa o anda. Ama Tuba Torun karşıdakinin nasıl bir pislik olduğunu bile bile çıkıyor. O içerinin nasıl bir pislik olduğunu, nasıl bir kaçak olduğunu bile bile çıkıyor. İnsanların pisliklerden midesi bulanır. Benim midem bulanıyor. Bakın özel bir konuşma olduğu için onu söyleyemiyorum. Ama yaptığı, Tuba Torun'un yaptığı hukuka saygısızlık her şeyden önce. Bunu bir söyleyelim. Çünkü hukuka saygısızlık olduğunu ispatlayabileceğim için söylüyorum. Konuşmaları tekrar tekrar okudum. Yani. Bakın 16 Nisan 2021 tarihinde bu Tuba Torun Ateizm Derneği'nde Kadının Beyanı diye bir yayın yapacaktı. Ben 14 Mart tarihinde bu konuda kendilerini bilgilendiren şu cümleleri yazdım. Aynen kendi söylediklerimi söyleyebilirim çünkü. Siz Ateizm Derneği'nde 16 Nisan tarihinde bir yayına çıkacaksınız. Ve sunucusu Haziran 2003 senesinde Amerika'da 16 yaşında bir kız çocuğuna tecavüz etmekten hüküm giymiş birisidir dedim. Ve şunu ekledim. Yayın konunuz eğer kadının beyanı ise Yargıtay'ın 25.11.2014 tarihli kararındaki ek CD'de yer alan maktulenin yani NK'nın intihar etmeden önceki ifadesine bakmanızı tavsiye ederim dedim. Bak numarasına kadar, tarihine kadar, Yargıtay numarasına kadar avukatsın, bakabilirsin. Senin bakabilme hakkın var. Biz zaten bunu, o belgeleri avukatlar temin etti bize. Biz vatandaş olarak temin etmedik ki. Gerçi Tuba Hanım kadın beyanı derken kadının her beyanının kabul olmayacağı şekilde konuşacağını iletmişti bana. Yani EOÇ'nin tecavüz ettiği NK'nın beyanı her ne kadar Türkiye Cumhuriyeti yargısına göre geçerli olsa da avukat Tuba Torun'a göre geçerli mi değil mi bunu bilmiyorum. Ama çıktığına göre geçerli değil herhalde. Çünkü EOÇ'nin suratına baktığında NK'nın bu adam beni eve çağırdı, zorla üstüme kapattı, bana tecavüz etti ve sonra da senin tek suçun Türk ve bakire olmak dediği cümlelerini çok taktığını zannetmiyorum ben Tuba Torun'un. Umurunda değil.
Umurumda değil ya. Önemli değil. Önemli olan benim için önemli değil ya. O önemli olan ben oraya çıkarım, fikrimi anlatırım düşüncesinde. Kardeşim fikrini anlattığın yerin yöneticisi pis, adi bir suçlu. Yani ben bir vatandaş olarak bir avukatın böyle bir pis, adi bir suçluyla eğer avukatlık müvekkillik durumu yoksa ki yok, bu şekilde bir yayın yapmasının arkasındaki ahlaki etiği anlamaya çalışıyorum. Biri bana anlatsın. Çünkü ben yapamam. Kendileri nasıl yapıyorlar? Siz yapar mısınız? Siz de kendi kendinize ben yaparım diyorsanız ne ala. Tuba Torun yapabiliyor. Başkaları da yapabiliyor. Erk Acarer falan onlar da yapabiliyor. Onlar için önemli değil. Bu insanlar için önemli değil. Bunlar tamamıyla popüler konuda atan işte Gezi Parkı direnişine gittik. İşte efendim şu kadına şunu gittik. Bu kadına bunu gittik. Niye? Çünkü bunların süksesi var. Ateizm Derneği'ndeki EOÇ'den sorsana NK'nın hesabını. Onun bir şeyi yok ki. NK zavallı. 2013 yılında biri tecavüz etmiş, ölmüş, gitmiş ama kim takar NK'yı? 16. Kim takar 6 tane kadını satmış olmasını? Umurlu değil Tuba Torun için. Umursasa çıkmaz. Der ki kardeşim kusura bakmayın sizin derneğinize pis adi bir suçlu var, üstelik kaçak. O herifi o dernekten atmadığınız sürece ben Ateizm Derneği'ne gidemem, kendi adıma yakıştıramam der. Yakıştırıyor. Bilemiyorum yani kendisi kaç kere işte ya, bir şeyler söyledi de neyse şimdi onu söylemeyeyim. Neyse umurunda olmadığını belirtebilirim. Bakın son zamanlarda giderek artan bir şekilde bu insanlar türediler. Kadın hakları ve insan hakları sadece siyasi ve sosyal medya nezdinde prim yapabilecekse yapıyorlar. Tuba Torun'un onlardan birisi olmadığını düşünmemem için benim bir neden yok artık. Yani o da sükse yapmak için ya, popülariteye sükse yapayım ama işte Gezi Parkı direnişinde yer aldık. Efendim kadın hakları konusunda yer aldık. Bunlar sükse yapan şeyler. NK'nın hesabını sorduk desene. Yok, onun hesabını sormaya gerek yok. Ya, onun hesabını niye sorsun? Çünkü o para etmiyor. Ya para etmiyor derken burada maddi anlamda söylemiyorum. Sosyal medyada para etmiyor manası söylüyorum. Yani <laughs> komik, trajikomik. Yani trajedi aslında da neyse yani. Bakın ben bununla ilgili bir tweet attım bu arada. Şöyle dedim Twitter'ımda. 2003 yılında EOÇ'nin tecavüz ettiği ve intihar eden NK liseden sonra avukat olmak isteyen genç bir kızdı. Ve bugün avukat Tuba Torun o kızın tecavüzcüsünü yönettiği dernek yayına çıkacak. Tweet bu kadar dedim. Vicdanen beni son derece hem sinirlendiren, hem öfkelendiren hem de üzen bir olay. Eğer tecavüze uğramasaydı, eğer EOÇ'nin intihar tehdidinden sonra intihar etmek zorunda kalmasaydı avukat olacak bir kızdan bahsediyoruz. Bu çok trajik bir tesadüf. Çünkü o tecavüzcünün suratına bakacak olan da başka bir avukat kadın.
İleride hukuk okuyup avukat olacak gencecik bir kız tecavüze uğruyor. Tehdit edildiği için intihar ediyor. Tecavüzcü hüküm yiyor ve kanundan kaçıyor. Sonra Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezun olmuş bir kadının umrunda bile olmadan o 16 yaşındaki kızın tecavüzcüsünün suratına baka baka hüküm giymiş derneğin yöneticisinin yönettiği yayına çıkıyor. Ve ifade özgürlüğünden bahsediyor. NK'nın özgürlüğü nerede? Hadi oradan canım, siz kimi kandırıyorsunuz? Ya kusura bakmayın ama bunlar ancak saf insanları kandırmak için bir şeyler yapıyorlar. Demek ki döktüğünüz her gözyaşı timsah gözyaşıymış sizin. Samimiyetiniz bir tecavüzcü ve kadın satıcısının yayına çıkmayı umursamamak kadarmış. Daha fazla samimi değilmişsiniz. Yazıklar olsun. Yani tek kelimeyle yazıklar olsun. Hukuk, adalet, kadın hakları, çocuk hakları falan bunlar için palavra. Uyanın artık arkadaşlar, palavra. EOÇ turnusol kağıdı oldu artık. EOÇ'nin bu şekilde yayınlarına çıkanlar kadın hakları, çocuk haklarından bahsetmeleri tamamıyla palavra. Bunlar yalancı insanlar. Yalancı dediğim gibi beni mahkemeye verecek, umarım verir. Umarım Tuba Torun bu Atekest için beni mahkemeye verir. Mahkemede anlatırız nasıl bir tecavüzcünün yayında çıktığını. O zaman midesi bulanır mı acaba? Bilmiyorum. Yani canım bana ne? Ben yayına çıkıp anlatacaklarımı anlattım diyecektir büyük ihtimalle yani. Aman bana ne ya? Ben çıktım yayına, anlatacaklarımı anlattım. Çünkü daha önce bana benzer şeyler söylemişti. Ama konu bu kadar basit değil. Eğer konuya Tuba Torun kadar sığ bakıyorsanız, sığ bir düzlemde bakıyorsanız, bakın yarın öbür gün bu Tuba Torun denilen kadın ya da onun benzerleri 12 yaşında bir kız çocuğuna taciz eden şeyhin olduğu var ya, hani bu Uşaki tarikatın şeyhi 12 yaşında bir kıza taciz. Uşaki tarikat dese ki Tuba Hanım gelin bakalım kadın haklarını bir de bizden anlatın. Biz artık kadın haklarına önem vermek isteyen bir tarikat olmak istiyor dese ben gider anlatırım der çıkar. Umrunda mı 12 yaşında bir kızın taciz olması? Ya hadi canım oradan. Kimi kandırıyorsun? 16 yaşında tecavüz edip ölmüş bir kız çocuğunu umursamayan Tuba Torun 12 yaşında taciz edilmiş. Bak tecavüz değil ya, taciz filan diyenler var değil mi? Yani tacizi daha düşük görenler, tecavüzden görenler var. Ha yani Tuba Torun için tecavüz umurunda değil. Taciz umursar mı? Yapmayın yani. Peki farkı ne? Fark ne? Uşaki tarikatı şeyhi olunca kötü de Ateizm Derneği'nin yöneticisi olunca aman iyi ki tecavüz etti falan mı gözüyle bakmamız gerekiyor acaba? Öyle mi düşünmemiz gerekiyor? Ya da Uşaki tarikatının lideri tacizle içeri alınınca kesin taciz etmiştir deyip EOÇ tecavüzden hüküm giyince ya bilmiyorum canım yapmış da olabilir yapmamış da olabilir gibi düşünmek mi gerekiyor? Çünkü öyle düşünüyorlar.
Bu çok, kusura bakmayın ama bana çok mide bulandırıcı geliyor diyeyim. En hafif tabiriyle. Yani midem bulanıyor artık. Yani neyse yani bunu niye mide bulandırıcı diyorum biliyor musunuz? Çünkü bak ben Tuğba Hanım'a tüm mahkeme kararlarını ilettim. Amerika Birleşik Devletleri'nden alınmış tecavüz belgelerini ilettim. Fuhuş cezasının dosya belgelerini ilettim. EOÇ'nin nasıl bir suçlu olduğunu anlattım. Hilda Halada'ya gönderdiği taciz WhatsApp bilgilerini görünce daha önce Ateizm Derneği'ne gönüllü olanlara işte efendim sen bir sevgine seviş, ondan sonra beni ara. Gel ben seni İstanbul'a gel, bir işte karımla açık evlilik yapıyoruz, biz seni tatmin ederiz diyen bir EOÇ'den bahsediyoruz. Ateizm Derneği için çıkıyorum. Kardeşim çıktığın derneğin yöneticisi bir suçlu. Adi bir suçlu. Yani ve o dernek o adi suçluya sahip çıkıyor. Ve bunu biliyorsun. Bunun açıklamasını nasıl yapıyorlar? Ya, yapmıyor zaten. Ölü taklidi yapıyor biliyorsunuz değil mi? Ya ben sürekli yapıyorum, ölü taklidi yapıyor filan. Yani öbürsü gün işte beni EOÇ ile adımı yan yana al. Kardeşim tecavüzcü adı yan yana almak isteyen sensin, ben değilim. Ben seni uyardım. Belgeleri gönderdim. Mahkeme kağıtlarını gönderdim. Nerede bulacağını gönderdim. Yargıtay'a gidip bakma hakkım var. EOÇ ile birebir olarak isteye bile bile isteye isteye adını bir tecavüzcünün yanına yazdıran sensin. Yazdırma. Çıkma. Zorla silah mı dayadılar sana? EOÇ senin kafana silah mı dayadı? Gel bizim Ateizm Derneği'ne çık diye. Öyleyse git o zaman avukatsın, git suç duyurusunda bulun. İsteye isteye çıkıyorsan kusura bakmacım. Her yaptığınız eylemin toplum karşılığı üzerinde bir karşılığı vardır. Adam gibi adamların yayınına çıkın. İnsanlar sizi adam gibi ansınlar. Bir tecavüzcünün, bir kadın satıcısının, adi bir pisliğin, bir suçlunun yayınını yönettiği yayına çıkarsan insanlar seni onun adıyla beraber anarlar. Buna dur diyemezsin. Beni ifşa etme. Seni bir şey ifşa etsen kendi kendini ifşa ediyorsun zaten. Bunu anlattık. EOÇ ile samimiyetini dediğim gibi bilmiyorum. Belki hiç samimi değiller, belki samimiler. Ama 14 Mart 2021 tarihine kadar EOÇ'nin suçlarını bildiğini söyleyemem. Bunu açık olarak söylüyorum. Ama 14 Mart 2021 tarihinden sonra EOÇ'nin suçlarının hepsini bildiğini teker teker söylerim ve ispatlarım. Ancak o tarihten sonra Onur diye hitap ettiği adamın bir tecavüzcü ve kadın satıcısı olarak hüküm giydiğini ve Kanada'ya kaçtığını bildiğini göstermek için elimdeki her kanıt var. Bunun için tekrar tekrar konuşmamıza ve belge gönderimize de gerek yok. Ben her seferinde sana belge mi göndereceğim? Avukatsın da. Yani kendisi avukat olarak mesleki hayatına devam edebildiğine göre gönderdiğimiz belgelerdeki suçun mahiyeti ve adi bir kaçakla ilgili durumu algılayabilecek kapasite, akıl yürütme ve hukuki bilgiye sahip olduğunu varsaymam kaçınılmazdır. Ne diyeceğim? Bu kadının akli dengesiyle ilgili bir soruyu söyleyemem. Çünkü bu kadın bir avukat ve üstelik mesleki eğitimini yapabiliyor. Demek ki zeki bir kadın. İşini yapabilecek zekaya sahip bir kadın. Benim gönderdiğim belgelerin ne olduğunu anlayamayacak bir kadın olarak tespit edemem. Demek ki anladın. Biliyorsun. Kasten bu programa çıkıyorsun.
Yani bile bile çıkıyorsun. Şunu diyemezler kimse. Yani fark etmemiştir belki ya da anlamamıştır belki. Ya bu bir avukat. Sıradan birisi olsa anlamamıştır tabii ki. Belki de dersin. Ama anlamış. Ne olduğunu biliyor. O pisliği nasıl bir adi bir pislik olduğunu biliyor. Ve o programı yöneten kişinin de o adi pislik olduğunu da biliyor. Çünkü benle yayın yaptığında yönetmenin o olduğunu gördü zaten. Görmedim de diyemez. Daha sonra yayın yapacağı yayında Onur'un yönettiğini de biliyor. Onun da belgeleri var elimde. Onur'un Ateizm Derneği yöneticisi olduğunu gösteren belgeler de elimizde var. Ve bunları yayınladık zaten. Yani bundan kesin olarak elim olabilirim. Akli melekeleri yerinde bir şekilde çıktığı programı yöneten kişinin adi bir tecavüzcü ve kadın satıcısı olup hükmü kesinleşmiş ve bu nedenle Kanada'ya kaçmış adi bir pislik olduğunu bile bile Tuba Torun Ateizm Derneği'nin yayınına çıkmıştır. Bunu hukuken de ispatlarım, bilim olarak da ispatlarım, akli dengesinin yerinde olduğunu ispatlarım. Kendisi de herhalde aksini iddia etmez diye düşünüyorum. Kafam yerinde değildi, o yüzden çıktım diyecek hali yok herhalde. Şimdi gelelim konunun diğer boyutuna. Bir de diğer boyutu var. Neden birçok kişi Ateizm Derneği'nin yayınlarına bir tecavüzcü ve kadın satıcısı tarafından yönetildiğini bildiği halde çıkmasına rağmen onlar için özel bir atekest yapmadım da Tuba Torun için yapıyorum. Bakın Erk Acarer için yapmadım, Sadık Usta için yapmadım. Yakup Deniz için yaptım ama Yakup Deniz'in durumu farklıydı. Onlar için yapmadım. Niye Tuba Torun için yapıyorum? Çünkü avukat Tuba Torun hem kadın hakları konusunda etkin bir isim hem de Cumhuriyet Halk Partisi Yüksek Disiplin Kurulu üyesi. Bu olayı daha trajik bir hale sokuyor. Çünkü tüm bu söylemler Tuba Hanım'ın yazdıkları tek kelimeyle bir yalandan ibarettir diyebiliriz bu durumdan sonra. Söylediği her şey, kadın hakları ilgili söylediği her şey bir yalan. Kadın haklarını umursadığı yok bu kadın. Bir de son yazısında STK'lardan bahsetmiş, sivil toplum kuruluşlarından, yani Ateizm Derneği gibi. Yani Ateizm Derneği gibi derken Ateizm Derneği de bir STK olduğu için söylüyorum. STK'ların seçimlerindeki rolünden bahsetmiş. Bakın şöyle demiş. Bu da çok önemli. Dernek kapatmanın önü açıldı. Dernek kapatma gerekçeleri son derece keyfi gerekçelere bağlandı. Örneğin dernek yöneticileri hakkında başlatılan soruşturmalar sebebiyle dernek kapatılabileceği öngörüldü demiş. Şimdi avukat Tuba Torun EOÇ'nin dosyalarının ve suçlarının bu kadar bağlantısız bir nedenden dolayı olduğunu düşünüyor olabilir mi? Eğer öyleyse bu hem ismen kendisine hem de partisine zarar vermektedir.
Çünkü şu anda tüm ülke gençleri ülkemize gelen ve Türk kızlarının, hatta küçük erkek çocuklarının bile videolarını, fotoğraflarını çekerek onları taciz eden sığınmacıları konuşurken Cumhuriyet Halk Partisi Yüksek Disiplin Kurulu üyesi Tuba Torun'un bile bile bir tecavüzcü ve kadın satıcısının yönettiği yayına çıkmış olması son derece korkunç bir tablodur. Bakın, oy vereceksiniz. Oy vereceğiniz adamların verdiğiniz partinin yöneticisi bu. Sonra çıkıp bu adamlardan yani sığınmacılarla ilgili bir şey yapın. Yapar mı? Bakın, bu EOÇ şu anda başka bir ülkede sığınmacı, biliyorsunuz değil mi? EOÇ Kanada'da sığınmacı. Bir tecavüzcü, adi bir tecavüzcü, adi bir kadın satıcısı şu anda Kanada'da bir sığınmacı rolünde, çünkü ilticası kabul olmadı. Orada kaçak. Orada Kanadalı bir kadınla davası var. Kanadalı bir kadınla. Daha önce Ateizm Derneği'nde Hilda Halada'ya yapmış olduğu tacizler var. Bunları çıkarttı. Hilda Halada çıktı, protesto etti. Benim kanalıma da çıktı. İbrahim'e de çıktı. Ateizm Derneği'ne çıktı, protesto etti. Belgeselimizde de ilettiğimiz gibi Ateizm Derneği'nde birçok kadın gönüllü, Ateizm Derneği'ndeki birçok kadın gönüllü taciz edildiğini yönetime iletti. Hepsi sümen altı edilmiş. Hepsini sonradan öğrendik. Eski Ateizm Derneği'nin eski başkanı Zehra Pala anlattı. Karısını nasıl dövdüğünü anlattı. Kendi ülkesinin kaçak tecavüzcüsü ve kaçak kadın satıcısının yaptıklarına ve hukuksuzluğuna sırt dönen bir Cumhuriyet Halk Partisi yöneticisi varken aynı partiden ülkemizdeki yabancı tacizciler için bir şey yapabileceğini ummak büyük bir hayal kırıklığıdır arkadaşlar. Siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ülkedeki tecavüzcü ve bu ülkedeki müstakbel ya da bu ülkedeki muhtemel tecavüzcü ve tacizcilere karşı bir şey yapabileceğini düşünüyorsanız büyük bir hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Çünkü yöneticisi çıkıyor yayına. Bir tecavüzcünün, bir kadın satıcısının, bir pisliğin suratına baka baka o yayına çıktı. Yöneticisi bunu yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Yüksek Disiplin Kurulu üyesi olan birisinden bahsediyoruz. Linet'ten bir delegeden bahsetmiyoruz. Linet'ten bir üyeden bahsetmiyoruz. Bu zamana kadar ben oyumu nereye vereceğim konusunda tereddütteydim. Ama artık CHP ittifakına oy vermeyeceğimden eminim. Çünkü bana Cumhuriyet Halk Partisi artık parti olarak samimi gelmiyor. Nasıl bir partidir ki kendi Yüksek Disiplin Kurulu üyesi olan bir kadının çıktığı programdaki tecavüzcüyü bilmiyor. Onu bilmeyen birisi bu ülkedeki 10 milyon sığınmacının Türkiye'deki kadınlarımıza, kızlarımıza neler yaptığını bilebileceğini mi düşüneceğiz? Lan sen daha kendi yöneticinin ne yaptığını bilmiyorsun. 10 milyon sığınmacının ne yaptığını nereden bileceksin? Twitter'dan buluruz. Biz Twitter'da trend topic yaptık EOÇ'yi. Bulmadın işte. Gördün mü? Görmedin. 7 Temmuz 2021 git bak. 4 Temmuz, 5 Temmuz, 6 Temmuz, 7 Temmuz.
Ateizm Derneği'ndeki rezalet diye trend topik yaptık. Gördün mü? Cumhuriyet Halk Partisi olarak görmedin. Niye? Çünkü körsün. Parti olarak körsün. Bakın. Saf olmayın. Cidden diyorum. Saf olmayın. Bu yani hani AKP'den kurtulmak için Millet İttifakı'na oy vereceğim. Bu büyük bir saflık. Yani derler ya hani yağmurdan kaçarken doluya tutulmak diye. Yani bilmiyorum yağmurdan kaçarken mi doluya tutuluruz, doludan kaçarken mi yağmura tutuluruz onu bilmiyorum ama güneşli bir gün istiyorsanız saf olmayın. Yöneticisinin ne olduğu belli olan bir partiden bahsediyoruz. Palavra sıkan bir yöneticiden bahsediyoruz. Palavra, kadın hakları falan palavra. Hikaye geç o işte sen. Kadın haklarından bahseden birisinin EOÇ'nin yayınına çıkmaması gerekirdi. Çünkü sadece kadın haklarından bahseden birisinden bahsetmiyoruz bir de. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin hukukuna saygı gösteren, hukukun üstünlüğüne saygı gösteren birisinden bahsetmemiz gerekiyor. Hukuk bu kişiyi hem Kadıköy 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde hem de Yargıtay'da tecavüzden suçlu bulmuş. Bu bilgilere ben bilmiyordum diyemezsin, elinde var. Dosya numaralarına kadar vermişim, gidip bakabilirsin. Bakmak istemedim. Tabi bakmak istemedim tabii ki. İşine gelmedi çünkü. Ben kesinlikle artık bugünden sonra, yani bugün ayın 22'si, 22 Nisan 2022 tarihinden sonra şunu açık olarak söz veriyorum. Artık Cumhuriyet Halk Partisi'ne fikir ve düşünce olarak değişmeden, bu tür yöneticilerini açık olarak söylüyorum partiden atmadan oy vermeyeceğim. Hangi partiye oy vereceğim henüz daha kararlaştırmadım. Büyük ihtimalle Zafer Partisi olur diye düşünüyorum ama şeyden dolayı, sığınmacılardan ve Filistin şeyinden dolayı, ama bunlara oy vermeyeceğim. Kaybediyorsunuz. Kaybediyorsunuz. Zafer Partisi %5 oy alsın anasını. Umurumda değil. En azından vicdanen derim ki kardeşim ben 16 yaşında bir kız çocuğuna tecavüz etmiş, 6 kadını satmış olan bir derneğin yayınına yüzü kızarmadan o pis adamın suratına baka baka çıkabilmiş bir partinin, disiplin kurulu üyesi olabilmiş olan yöneticileri olan bir partinin kendisine oy vermedim. En azından vicdanen rahat olurum. Yapacak başka bir şey yok. Çünkü hiç fark yok. Birisi yazmıştı. Aile ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın mesela örnek veriyorum taciz etmiş, tecavüz etmiş bir tarikatın yayına çıkmasıyla onun arasında hiçbir fark yok. Dedim ya, Uşaki tarikatı çağırsın giderler. Biz Uşaki tarikatı çağırsa gitmeyiz. Ateizm Derneği'ne niye gidiyorsun? Orası ateist olduğu için mi? Pislik ateist olsa pisliktir. Ateist olmasa da pisliktir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.